Balıkesir Kristal Dekorasyonla güzelleşiyor.
6000 çeşit duvar kağıdıyla Türkiye çapında ilk 10'da yer alan mağazamız Roberto Cavalli, Belveder gibi en iyi dünya markalarının bayilikleriyle Balıkesir'e farklılık katmaya devam ediyor.
Yurt dışı eğitimli duvar kağıdı ustalarımız, ücretsiz keşif ekibimiz ve kabadan inceye 3 boyutlu boyadan koltuklarınızı evinizden alıp evinize teslimle 2 atölye döşemeli kumaşta, dekorasyonda anahtar teslimi projelere uzman ekibiyle her bütçeye uygun hizmet sunuyor.
Kristal Dekorasyon, Yeşil Yol Sokak, Belediye karşısında.
Altınoluk beldesinde yasa dışı yollarla yurt dışına çıkmaya çalışan 18 mülteci yakalandı. Aralarında kadın ve çocukların bulunduğu genelde Afgan uyruklu mülteciler Altınoluk sahili açıklarında sahil güvenlik ekipleri tarafından yakalandı. Önce jandarmaya, daha sonra polise teslim edilen mülteciler sağlık kontrolünden sonra sınır dışı edilecek.